Danimarka ziyaretçilere tüm sırlarını birkaç günde aktaracak kadar küçük bir ülke derler. Ancak binlerce yıla dayanan geçmişiyle yüz ölçümünü fersah fersah geride bırakan bir tarihi var bu küçük ülkenin. Mitolojiye göre Tanrıça Gefyon öküze çevirdiği dört oğluyla İsveç'ten toprak koparıp yaratmış Kopenhag'ın kurulduğu yarımadayı. Gefion Çeşmesi de işte bu efsaneyi simgeliyor limana bakan alanda. Mitolojiyi bir yana bırakırsak Danimarka kelimesi Vikinglere kadar dayanıyor. Bu isim milattan sonra 900'lerde Danimarka'nın tarihinin anlatıldığı meşhur Jelling taşına kazınmış. Kopenhag 1167'de asıl kuran Absalon'muş. Şehir 15. yüzyılda Norveç'te İsveç'in başkenti, kraliyetinde merkezi olmuş. 17. yüzyıla kadar Avrupa'nın süper güçleri arasında yer almış. İsveç ile sıkı ilişkiler zaman içinde bozulmaya başlamış. İsveçli soylular Danimarka egemenliğinde yaşamak istememiş. Hatta Baltık Denizi'ni kim kontrol edecek kavgasına kadar gitmiş işler. Bu hakimiyet mücadelesi 200 yıl sürecek Danimarka-İsveç savaşlarını başlatmış. Bunlardan en önemlisi Büyük Kuzey Savaşı olmuş. Üstelik Osmanlı İmparatorluğu ve Rusya da gizliden taraf olmuş bu muharebeye. Osmanlılar İsveç'i, Ruslar ise Danimarka'nın da bulunduğu ittifak güçlerini desteklemiş. Tarihimizin belki de en renkli savaşı bu süreçte yaşanmış. Rus Çariçesi Katerina ve Baltacı Mehmet Paşa dediğimde hatırlayacağınız Prut Savaşı aslında Osmanlı'nın İsveç'e verdiği desteğin de bir göstergesi. Neyse, uzatmayıp Danimarka ile devam edeyim. Ülke 1848'de meşrutiyete geçmiş. Bugün hala sembolik de olsa kraliyet ailesi yönetimde. 1940'ta Nazi ordusu tarafından işgale uğramış ülke. Ardından 1945'te bağımsızlığını tekrar kazanmış. Günümüzde dünyaya parmak ısırtacak yaşam standartlarıyla Avrupa'nın gözbebeği ülkelerinden biri. Kopenhag için anlatacak çok şey var. Ama şu anda bulunduğumuz Gefion Çeşmesi'nin hemen yakınında dillere destan bir genç kız bizi bekliyor. Kopenhag'ın en meşhur genç kızıyla tanışıp hikayesini öğrenmeye ne dersiniz?